Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, dokuzuncu sınıfların birinci dönem birinci ortak yazılı ortak sorularını çözeceğiz arkadaşlar. M E B'in hazırladığı, M E B'in bizimle paylaştığı bu sınavları çözeceğiz. dört tane senaryomuz var arkadaşlar. Birinci senaryoyla başlayacağız. Hepsini aynı video içerisinde yapacağım. İsteyen istediği yerde mola verip çalışmasına sonra devam edebilir. Evet, ilk senaryoda üç tane basit bilişsel düzeyde, üç tane de karmaşık bilişsel düzeyde soru var arkadaşlar. Toplamda altı tane sorusu var. Evet, bu önermelerin doğruluk değerlerini belirleyerek birbirine denk olanları yazınız diyor. Hemen bakıyorum. Eksi üç çarpı eksi yedinin yirmi bir olduğunu biliyor muyum? Evet, o zaman bunun doğruluk değeri nedir? bir. En küçük asal sayı iki midir? Evet, en küçük asal sayı ikidir. Peki kök on ikiden kök iki çıkarsa kök on mu kalır? Hayır arkadaşlar, bu şekilde bir işlem yapmıyoruz. En küçük negatif tam sayı eksi birdir demiş. Hayır arkadaşlar, bu da yanlış. Bu en büyük negatif tam sayıdır. Şimdi denk olanlar kim? P, Q'ye denk, bir bire denktir ve sıfır da sıfıra denktir. Ee, onu da R denktir S şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz bu şekilde. İkinci soru, bileşik önermeleri veriliyor. P Q R önermelerinin doğruluk değerlerini bulalım arkadaşlar. Şimdi V bağlacında bir verildiyse burası birdir, burası birdir. Değil mi? bir ve bir bir yapacak. P şimdi ne geldi? bir geldi. Q'nun değili bir ise Q nedir? sıfırdır. Şimdi bu tarafa bakıyorum. Q'yu sıfır bulmuştum zaten burada. sıfır veya sıfırın ben sıfır olduğunu biliyorum. O zaman R'de ne geldi arkadaşlar? sıfır. İkinci sorumuzda bakın bu kadar kolay. Üçüncü soru, kümesinin üç elemanlı tüm alt kümelerini yazınız. Yazalım. A, B, C. Sonra A, B, D oldu. Sonra B, C, D olsun. Başka kim yazabiliriz? A, C, D yazabiliriz arkadaşlar. üç elemanlı tüm alt kümeleri bu kadar. Dördüncü soru, bize A, B, C kümeleri verilmiş Venn şeması yöntemiyle. Buna göre A kesişim C'yi bulunuz. Şimdi A kümesi ile C kümesini kesiştiriyorum arkadaşlar. Bakın kesiştirdiğim zaman ne çıkıyor? Ben ne güzel kalemle yaparsın sanmıştım ama olmadı. Hatta yanlışlık bile <laughs> yaptım diyebilirim. Geri alıyorum. Umutlarımı geri aldım şu an. Tamam. Kesişim kümesi neresi arkadaşlar? Burası liste yöntemiyle yazınız diyor. Ee, burası R virgül E. Bu da köşeli parantez gibi oldu. Düzeltelim. Şöyle küme parantezi eşittir. Açtım küme parantezini. Şimdi B birleşim A'ya al diyor. Şuraya e, silelim. B birleşim Pardon, B birleşim C. B ile C'yi birleştirdim. Sonra diyor e, A'yı çıkart. A buradan gitsin. Gitsin. Ben, ben sildiğimde bunların hepsi şey olacak. O yüzden renk seçelim arkadaşlar. A'yı da çıkartırsam neresi kalır bakın. Şurası kalır. Turuncuyla gösterdiğim bölge. Ben şimdi şunlardaki harfler hangileriymiş bunu görmek için şöyle içini temizledim. Turuncuyla yazdığım bölgeler olacak arkadaşlar. Yani nedir? H, G ve K elemanlarından oluşuyor arkadaşlar bu kümemiz. Beşinci soru. üç basamaklı A altmış iki sayısı dokuz ile bölümünden kalan ikidir. Hmm, yani ne yapmış? A artı altı artı iki demiş. dokuz K artı ikiymiş arkadaşlar. Şu ikiler gider. A artı altı dokuzun bir katıymış. O zaman burası kaçtır arkadaşlar? üç. Buna göre A elli sekiz yani üç, beş, sekiz sayısının üç ile bölümünden kalan diyor. Toplayalım. üç, beş, sekiz. Burası sekiz, sekiz ne yaptı? on altı yaptı. Yine topladım. bir artı altı ne geldi? yedi. yediyi üçe bölerseniz kaç kalır arkadaşlar? bir. Demek ki üç ile kalanı bölümünden kalan kaçmış? birmiş arkadaşlar. Ya da burada mesela on altıyı da üçe bölüp yine bir bulabilirsiniz. Aynı şey olur. altı. Bir un fabrikasında yüz yirmi altı kilo yulaf unu, iki yüz on altı kilo siyez unu ve iki yüz yetmiş kilo çavdar unu vardır. Bu unlar birbirleriyle karıştırılmadan hiç artmayacak ve kilogram cinsinden eşit miktarda olacak şekilde çuvallara konulacaktır. Buna göre bir çuvala konulan unun en fazla kaç kilogram olduğunu bulunuz. Bu ne demek arkadaşlar? EBOB. EBOB sorusudur. Hemen yapalım. yüz yirmi altı, iki yüz on altı, iki yüz yetmiş hepsi çift olduğu için iki ile başlıyorum arkadaşlar. Burası altmış üç oldu mu? Burası ne oldu? yüz sekiz. Burası ne oldu? yüz otuz beş. Şimdi artık hepsi çift değil ama hepsinin üçe bölünebildiğini görüyorum. Burası yirmi bir. E, burası e, kaç oldu? üç kere üç dokuz, on sekiz, altı. Burası dört kere üç on iki, on beş, kırk beş. Tekrar hepsinin üçe bölünebildiğini görüyorum. on beş, e, on iki bu. on iki. üçü de sildik. Burası üç, burası on iki, burası yedi. yedi, on iki, on beş artık bunların e, ortak bir şeyi var mı? Böleni yok arkadaşlar. Bitirdim EBOB işlemini ben. Bu nedir? iki çarpı üç çarpı üç. üç kere iki altı, altı kere üçten on sekiz kilo olur arkadaşlar. Bu konulan çuvalın e, kilogram olarak miktarı maksimum on sekizdir. Evet, birinci senaryo bitti arkadaşlar. Geldik ikinci senaryoya. Burada da yedi tane soru var. üç basit, üç karmaşık düzeyde. Aynı sorular denk geldiğinde çözüm yapmayacağım arkadaşlar. Geriye dönüp oradan bakabilirsiniz. Evet, olduğuna göre A B C pozitif sayılarını küçükten, büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi bakıyorum. İse bağlacı sıfıra denk olmuş. İse bağlacı ne zaman sıfır oluyordu? yüz yazabildiğim zaman, değil mi? Burası ne? P'nin değili V, Q denkmiş bire. P ancak ve ancak R'de neye denkmiş arkadaşlar? Sıfıra.
Şimdi veya bire denk olduğu zaman ben diyordum ki bu bir, bu da birdir. O zaman P buradan ne gelecek? sıfır. Q buradan ne gelecek? bir. P sıfır ise sıfır ancak ve ancak R sıfıra denkmiş. Şimdi ancak ve ancak'ın kuralı neydi? Ee, ya da'nın tersiydi. Ya da da ne oluyordu arkadaşlar? İkisini birden aynı olursa, ikisi birden aynı olursa yanlış oluyordu. O zaman burada ikisi birden aynı olursa doğru olacak değil mi? E o zaman burası R ne geldi arkadaşlar? bir geldi. R bir geldiyse ne yapıyorum? Buna doğru diyorum. Bakın bu bire denkmiş. Q bu da bire denk. Bu sıfıra denk arkadaşlar. Yanlış. A sayısı B sayısından küçüktür demiş. Yanlış olduğuna göre A sayısı B sayısından büyüktür ve eşittir. C sayısı B sayısından büyüktür. A sayısı C sayısından büyüktür. Şimdi bunları bizden sıralamasını istiyor. Bakın A C'den de büyük, B'den de büyük olduğuna göre A en büyük. Sonra, sonra C geliyor arkadaşlar. Hemen atlamayalım. Çünkü C B'den büyük. O da B'den büyük. Aynı şeyleri zaten söyledik. Şimdi geçtik ikinci soruya. Önermelerini sözel mantık diliyle yazınız. Hemen yazalım. E, iki nokta yaptık. Şimdi bu ne demek? Her sembolü. Her e, Z kim? Tam sayılar kümesi. Her tam sayı. Bakıyorum her tam sayının iki katının sekiz fazlası iki katından büyüktür. Büyüktür. Yazdım, bitirdim. Q'ya geliyorum şimdi. Burada da bazı doğal sayılar, bazı doğal sayılar, doğal sayıların yedi eksiği üçten büyüktür. üçten büyüktür. Yazım kötü oldu ama en azından söylediğim için daha net anlayabilirsiniz. Evet, sözel mantık diliyle de yazımı bu şekilde arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Kümeleri eşitmiş. X, Y, Z elemanlarından oluşan kümeyi yazınız. Şimdi bakıyorum. Şu B'yi sildim. Şunu sildim arkadaşlar. üç var. üçü de sildim. Oluşan küme dediği için şöyle küme parantezi açtım. Sonra bakıyorum bu tarafta bir var. Bu tarafta yok. O zaman burada bir olacak. Yani mesela X bir olabilir. Sonra Y iki C olabilir arkadaşlar. iki C olabilir. Sonra bakıyorum Z de dört olabilir arkadaşlar. Yani cevabımız bu kadar. dört. A ve B kümeleri için A kartezyen B eleman sayısı verilmiş. on altı, B'nin eleman sayısı sekiz olduğuna göre E, ben ne yapıyordum bunun eleman sayısını bulurken? Çarpıyordum. A çarpı B yapıyordum. Eleman sayılarını çarpıyordum. O zaman S A kaç arkadaşlar? iki. on altı bölü sekizden. A birleşim B kümesinin eleman sayısının en fazla kaç olduğunu bulunuz diyor. Şimdi birleşim kümesinin eleman sayısını artırmak istediğim zaman kesişim elemanını e, minimuma indirmeye çalışırım değil mi? Çünkü ortak bir eleman olmasın ki hepsini birden ben toplayayım. O zaman diyorum ki bunlar ayrık kümelerdir arkadaşlar. A, B. Burada iki eleman vardır. Burada sekiz eleman vardır. A birleşim B'nin maksimum eleman sayısı da on olur arkadaşlar. Aşağıda verilen sayı kümelerinin her birine e, uygun üçer sayı yazınız. Şimdi Z neydi? Tam sayılar. E, negatif tam sayı istiyor bizden. Yazalım. Ya da şöyle küme içerisine almayalım. Direkt virgülle birbirlerinden ayıralım. Mesela eksi bir, eksi iki, eksi üç negatif tam sayı. Q e, rasyonelde pozitif istemiş. bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü altı. İstediğinizi yazabilirsiniz. Reel sayılar. bir, iki, üç yaz. Kimse itiraz edemez arkadaşlar buna. Yani hiç kimse. <laughs> Şimdi bu ne? Q üstünde çizgi var. Bu ne demek? İrrasyonel sayı demek arkadaşlar. Bunu bu şekilde yani tümleyeni gibi düşünün. Q'nun tümleyeni ne olacak? İrrasyonel sayı olacak. Burada da ne yapıyorum? Ee, mesela pi sayısı yazarım. Değil mi? Pi sayısını biliyorsunuz. Sonra kök üç yazarım. Kök iki yazarım ve bitiririm. Doğal sayı e, sıfır, bir, iki yazarım arkadaşlar ve bitiririm. Altıncı soruyla devam ediyoruz. beş basamaklı bu sayının üç fazlası on beş ile bölünebilmektedir diyor. on beş ile bölünebilmek için üç ve beşe tam bölünmek gerekir arkadaşlar. üç fazlası diyor bakın burada. Şimdi üç fazlası normalde e, ne yapıyorduk beşe tam bölünebilmede? Birler basamağı sıfır ya da beş olacaktı. Şimdi e, bunun üç fazlası dediğine göre ne yapacağız? B yerine ya iki yazacağız. A iki, iki, altı, iki yapacağız. Ya da yedi yazacağız, yedi yazacağız arkadaşlar. A iki, yedi, altı, yedi. Çünkü üç eklerseniz bakın burası sıfır olacak. üç eklersek beş olacak ve beşe tam bölünecek. Bu sayının şimdi üç fazlası da üçe tam bölünür. Yani onu kontrol etmeme gerek yok. Yani nasıl kontrol etmeme gerek yok? Oraya herhangi bir müdahale yapmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü yine üç fazlası. Şimdi buraya bakıyorum. A artı burası ne oldu? on iki. Buraya bakıyorum. A artı e, burası altı iki daha sekiz. yedi yedi on dört on dört sekiz daha ne geldi? yirmi iki. Şimdi bir renk değiştirelim. E, konuşmaya devam edelim. on iki. Buraya artık üçe bölünebilmesi için ne yazabilirim? üç, altı, dokuz yazabilirim. Burada iki yazabilirim. üç eklerim beş, üç eklerim ne geldi arkadaşlar? yedi. Yani Pardon, <laughs> üç eklersek sekiz olacak burası. Şöyle sekiz. Yani o zaman ben oluşturabileceğim şu sayılara bakıyorum arkadaşlar. dokuz, iki, iki, dokuz olur. Şuraya bakıyorum. Oluşturabilecek en büyük demiş çünkü. Burada da sekiz, yedi, yedi, sekiz. Yani şurada yedi ve sekizi görünce evet bu büyük olur falan diye düşünmeyin lütfen. Bakın dokuz bin iki yüz yirmi dokuz bu sayıdan daha büyük. O zaman neyi seçiyorum? Bunu seçiyorum. Ve bunun dokuz ile bölümünden kalan istiyor. E bunlar götürür. Geriye kim kaldı? dört arkadaşlar. dokuz ile bölümünden kalan dörttür. yedi. Bir un fabrikasında yüz yirmi altı kilo yulaf, iki yüz on altı kilo siyez ve iki yüz yetmiş kilo çavdar unu vardır. Bu unlar birbirine karıştırılmadan çuvallara konacakmış. Yapmıştık arkadaşlar. Bir EBOB sorusu demiştik ve bunların E B O B'unun sonucu da kaç çıkmıştı? on sekiz çıkmıştı. Yine çözümüne bakabilirsiniz. Geldik senaryo üçe. yedi tane soru var arkadaşlar. İkisi basit, beş karmaşık. Geldik mantık sorusuna. Şimdi ya da var ve burada ve bağlacı var. Ve bağlacından gidelim arkadaşlar. Çünkü ya da da e, ya bir bir, bir ya da bir sıfır ya da sıfır ya da sıfır sıfır. O yüzden e, çok ihtimal çıktı. Bu tarafa bakıyorum. Şimdi bu bir, bu da bir. O zaman Q ne olacak arkadaşlar? sıfır. R ne olacak arkadaşlar? sıfır. Çünkü değilleri birmiş. Şimdi bu tarafa bakıyorum. Q'yu buldum. Burası sıfır. Aynı olduğu için burası da sıfır olacağına göre o zaman P ne gelir arkadaşlar? bir. Çünkü P'nin değeri sıfırsa P birdir. Şimdi yerine koyalım ve bulalım. Şimdi P'yi ne dedik? bir veya R'nin değili bir ve P'nin değili sıfır ve Q'nun değili bir. Kapattım. Ya da R ne? sıfır veya Q'nun değili bir ve P nedir? bir. Kapattım. Şimdi bir veya bir birdir. bir ve sıfır ve bir nedir? sıfırdır. sıfır ve bir nedir? sıfırdır. Ya da buraya bakıyorum. Burası nedir? bir ve bir. bir ve bir de nedir? birdir. Ya da da farklı olması e, sonucu bir yapıyordu arkadaşlar. Cevabımız bir. İkinci e, sorumuz yine mantık sorusu. Demiş ki önermesi yanlış olduğuna göre, yani bu sıfıra denkmiş. Bu sıfıra de-, denkse bu birdir. Bu sıfırdır. Çünkü yüz yazdım ise bağlacında. O zaman P'nin değili ancak ve ancak Q neye denkmiş? bire. Şuradaki parantez fazla oldu. Sonra ne biliyorum? R'nin değili ve Q. Şimdi bu da neye denkmiş? sıfır. Burada ise bağlacı var yine. Yine o zaman yüz oluşturduğum için R sıfırdır. Q sıfırdır. Burada yerine yazacaksak arkadaşlar sıfır. Ne zaman bir çıkıyordu? Ee, aynı oldukları zaman bir çıkıyordu. P'nin değili sıfır. P de buradan ne gelecek arkadaşlar? bir. bir doğru olacak.
Sonra Q yanlış olacak ve R yanlış olacak. Şimdi bakıyoruz. A kare asal sayıdır. Şimdi böyle baktığınız zaman bir sayının karesini almışsınız ve asal sayı olmuş. Hocam böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. A gerçek sayı demiş arkadaşlar. Ben A'yı köklü bir ifade seçersem, mesela A'yı kök iki seçersem arkadaşlar karesi ne olacak? iki olacak değil mi? Bu asal sayı mı? Evet, asal sayı. Sonra Q'ya geliyorum. Yani kök üç de olabilir, kök beş de olabilir. Ben şimdi devam edeceğim. Ee, A üzeri dört tek sayıdır diyor. Şimdi bu yanlışsa o zaman bu ne demektir? A üzeri dört çift olacak. Şimdi siz e, burada A'yı kök üç, kök beş vesaire seçerseniz ne olacak? Dördüncü kuvvetini aldığınız zaman sonuç tek olacak. Ama ben çift olmasını istediğim için diyorum ki seçimim doğru. Kök iki ile devam edebilirim. Bunun dördüncü kuvveti ne olur? Karesi iki, tekrar karesi dört. Çift mi? Çift. A üzeri üç negatif sayıdır diyor. E zaten senin sayın negatif değil ki kuvveti negatif olsun. Yanlış. Yanlış olduğunu da gördük arkadaşlar. Geçtik üçe. Önermelerini sözel mantık diliyle yazınız. Yazalım. En kolayı bu ama çok uzun sürüyor. P nedir? Bazı doğal sayılar. Bazı doğal sayıların doğal sayıların üç fazlası üç fazlası fazlası beşten küçüktür. Bitti. Sonra Q'ya geçtim. Her her deyince bak otomatik olarak insanın onu yapısı geliyor. Her gerçek sayının karesi sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür. Sıfırdan büyüktür. Bitti. Üçüncü e, sorumuz da bitti. Geldik totoloji ve çelişki. Totoloji olduğunu gösteriniz. Eğer ki arkadaşlar bu bire denkse bu bir totolojidir diyeceğim. Şimdi buraya bakıyorum. İse var. İse de ne yapıyorduk arkadaşlar? Eğer yüz yazıyorsak sonuç ne çıkıyordu? sıfır çıkıyordu. Şimdi buraya bakıyorum. P veya P. Bu nedir? P'dir değil mi? Bu her türlü P. Ancak ve ancak sonuç bir. Şimdi ancak ve ancak da sonucun bir olması için aynı olmaları gerekiyordu. Değil mi? Burada bakalım sonuç ne gelecek? Yani buranın da P çıkmasını umut ediyorum. Şimdi P ise P arkadaşlar. Şimdi ben P'ye bir verirsem burası sıfır olur. Buna sıfır verirsem burası bir olur. Burası ne gelir arkadaşlar? bir gelir. Burası ne gelir? sıfır gelir. Bakın P'nin değeri sonuç oldu mu? Yani P bir iken sonuç bir, P sıfır iken sonuç sıfır oldu demek ki diyorum. Burası da P. Aynı oldukları için sonuçta bir oldu. bire denk olduğu için de bu bir totolojidir diyoruz arkadaşlar ve geçtik. Beşinci sorumuz. Kümeleri eşittir diyor. Bunun aynısını yapmıştık. Yine geriye dönerek, videoda geriye dönerek arkadaşlar bakabilirsiniz.
Altıncı soru, e, salatalar varmış. Malzemeler listelenmiş. Brokoli, fasulye, semizotu salatalarının yapımında kullanılan malzemelerin kümeleri sırasıyla B, F ve S harfleriyle isimlendirildiğine göre B kesişim F fark S kümesinde malzemelerini yazınız. Şimdi önce burayı bulacağız arkadaşlar. E, fasulyenin semizotundan farkı. Kuru fasulye burada var mı? Yok. Bunu alabilirsin diyor. Domates var mı? Yok. Al. Soğan var mı? Yok. Salatalık var mı? Salatalık var. Bunu alamazsın. Limon, zeytinyağı var mı? Var. Salata da olmazsa olmazdır. Tuz. Bu da olmadı. Sarımsak, sarımsak bu da varmış. Sirke. Tamam, aldım. Şimdi buradaki şu tiklediğim elemanlarla işlem yapacağım. Diyor ki brokoli ile kesiştir. Kesiştir ne demek? Ortak olanı al. Kuru fasulye var mı? Yok. Bunun e, kümesindeki malzemeleri yazacağız şimdi. Brokoli var mı? Yok. Salatalık var mı? Zaten o yoktu. Mısır zaten burada yok. Limon. Limon var. Limonu yazabilirim. Limon. Sonra zeytinyağı. E, hayır. Tuz. Hayır. Sirke. Evet, sirke de her ikisinde de ortak var arkadaşlar. Yazdım, bitirdim. Cevabımız bu şekilde. Çok kısa, hoş bir soru olmuş.
Yedinci sorudayız. Ee, bir A kümesi verilmiş, bir B kümesi verilmiş ve A'dan B'ye bir bağıntı tanımlanmış. Bu bağıntının ve bu bağıntının tersinin arkadaşlar grafiğini istiyor analitik düzlemde. Şimdi biz önce e, bir analitik düzlem çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi önce beta'yı gösterelim. Eksi ikiye üç. bir, iki. Şurası eksi iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eksi ikiye üçtü arkadaşlar. Şurası. Sonra eksi ikiye altı, eksi ikiye altı burası. Ee, bu birazcık hatta eksi bire doğru gitti gibi oldu. Şunu şöyle yapalım. Sonra eksi bire dört, eksi bire dört neresi? Burası. Dondu. Sonra sıfıra üç, sıfıra üç burası. Sonra ikiye dört, bir, iki, ikiye dört. Sonra ikiye altı arkadaşlar. Şimdi benim lacivertle gösterdiklerim nedir? Beta bağıntısı. Şimdi kırmızıyla göstereceğim arkadaşlar. Neyi? Beta eksi biri. Onu da buraya yazalım. Beta eksi bir nedir? Bunları yer değiştiriyoruz. üçe eksi iki, altıya eksi iki, dörde eksi bir, üçe sıfır, dörde iki ve altıya iki arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. üçe iki. Eksi iki. Burası üç. Burası eksi iki. Şurada bir nokta var. altıya eksi iki. üç, dört, beş, altıya eksi iki. Sonra dörde eksi bir. dörde eksi bir. Şurası. üçe sıfır. Şurası. dörde iki. dörde iki arkadaşlar. Burası. Bir de altıya iki. Hop. Bu da burası. Evet. Kırmızıyla gösterdiklerimizde ne dedik? Beta eksi birdir dedik. Bu sorumuz da bu kadar.
Evet, dördüncü senaryodayız, son senaryodayız. sekiz tane soru var arkadaşlar. Yarısı kolay, yarısı bir tık daha zormuş. Şimdi bu önermelerin doğruluk değerlerini belirleyerek birbirine denk olanları yazınız. Şimdi bu e, eksi üç çarpı eksi yedi bir. doksan bir asal mı arkadaşlar? Hayır. doksan birin yediye bölündüğünü unutmayın lütfen. bir, yedi, yirmi bir, üç, on üç katıymış. Ee, o yüzden bu yanlış. Burası nedir? Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üçün üçüncü kuvveti nedir? Eksi yirmi yedidir arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Hayır. O yüzden bu nedir? sıfır. En büyük negatif tam sayı nedir? birdir. Bakın iki farklı grup yapılıp bir bu soru bir de daha önceden çözdüğümüz soru da eklenip arkadaşlar çok güzel gruplar oluşturulabilir. Kim kime denk? P bu sefer S'ye denk. P S'ye denk ve Q da R'ye denk. İkinci sorumuz. Bu sorunun aynısını çözmüştük. O yüzden geçiyorum arkadaşlar. Siz yukarıdan e, geçmişten bakarsınız. Bunun da aynısını çözdük. A'yı ne seçmiştik hatta? Kök iki seçmiştik arkadaşlar. Geçtik. Evet, şimdi e, bize sözel verilmiş. E, sembolik mantık diliyle yazınız diyor. P diyorum. E, iki nokta tırnak yaptım. Bazı. Bazı X kimmiş? Bunlar tam sayıymış arkadaşlar. Karesi yetmiş ikiden küçükmüş. Bitti. Sonra Q'ya geçiyorum. Her doğal sayının, her doğal sayının beş fazlası sıfırdan büyüktür. Bitti arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Beşinci sorumuz verilen açık önermelerin doğruluk kümelerini bulunuz diyor. Buluyorum. Z'leri nereden seçiyorum arkadaşlar? Tam sayılar. Burada e, Z'leri demişim pardon, X'leri. X'leri seçtiğiniz kümeye göre cevap değişecektir. O yüzden burası çok önemli. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Tam sayılar kümesinden seçeceğim. Mesela dokuza eşit olabilir. Karesi dokuza eşit olan kim var? Hangi sayı var? üç var. Eksi üç var. Lütfen sadece üç deyip geçmeyin. Tam sayı olduğu için eksi üçü de alabilirsiniz. Sonra sırada kim var? dört, eksi dört, eksi beş, beş, altı, eksi altı, yedi, eksi yedi, sekizinki altmış dört yapıyor. Ellerin üstüne çıktığı için almadım, bitirdim. Sonra bu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bakın doğal sayılardan eleman alıyor ve yediden küçük olmasını istiyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altı eşitlik olmadığı için yediyi alamadım ve burada bitiriyorum. İki kümenin eşitliği ile ilgili soru her yerde aynı soruyu kullanmışlar. Yine çözümüne geçmişten bakabilirsiniz. yedi. Bu salatayı da yapmıştık. Limon ve <laughs> sirke çıkmıştı. Bu soruya da oradan bakabilirsiniz. sekize geldik. Bu eskiden arkadaşlar bizim öğrenci olduğumuz zamanlarda çok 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 çıkıyordu. Hala var.
E, o yüzden yapalım. Biz ne biliyoruz? S A artı S A'nın tümleyeni arkadaşlar neyi verecek? S evrenseli verecek. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Bakın buradan ne gelecek? S A artı S A'nın tümleyeni, bu nedir? S E artı B artı B'nin tümleyeni neyi verecek? S E'yi verecek. Topladığınız zaman burası ne gelecek? elli. E, iki tane S E elli ise bir tanesi arkadaşlar ne gelecek? yirmi beş gelecek. E, evrensel kümesinin de eleman sayısı yirmi beşmiş. Evet. Sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah hepiniz yüz alırsınız. Sonra görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.